Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Among Us'u hileli bir şekilde nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle şu Happy Mod'u indirmeniz gerekiyor. Şunu yani. Bunu arkadaşlar indireceksiniz. Bunu Google'dan indireceksiniz arkadaşlar. Ben hemen size sitesini göstereyim. Sonra zorluk yaşamayın. Evet bakın. Buradan Happy Mod yazıyoruz. Buradan şu. Bak galiba bir dakika bir bakayım. Ay bu değildi. En üstteki olması lazımdı. Heh, aynen bu. Bakın en son versiyon zaten yazıyor. Buna basıyorsunuz, zaten oradan indirirsiniz. Bunu arkadaşlar indiriyorsunuz. Sonra uygulamaya giriş yapıyoruz. Buradan izin istiyor. İzini veriyoruz. Buradan pardon bir dakika. Buradan Among Us yazıyoruz. Among Us zaten çıkıyor. Ve arkadaşlar şöyle bakın ben size şöyle söyleyeyim. Oyunda tek hile sadece sizsiniz. Yani hileli bir servere sizi atmıyor. Yani oyundaki tek hile sizsiniz. Yani o çok iyi. Mesela bazı sitelerde hileli serverlara gidiyorsunuz. Herkes hile oluyor. Öyle oyunun tadı çıkmıyor zaten. Bakın en üstteki sağ üstte %72 çalışma diyor. Bunu indireceksiniz. Ben şimdi indiriyorum. İnince videoyu başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inmesine çok az kaldı. Bakın iniyor. Sonra bazı arkadaşlarımız şey diyor. Yani öyle diyebilir. Şu an video küçük yani kanalımız küçük olduğu için şu an bana kimse yorum atmadı. Ondan dolayı diyebilirler yani. Buradan yükleye basıyoruz, yükleye. İniyor. Bir de hilede mesela hız hilesi var. Sonra katilleri görebiliyorsunuz, yani impostoru görebiliyoruz. Öyle bir sürü şeyleri var. Ama eğer bütün hileleri açarsak mesela en fazla 3-4 tane hile açarız. Ama mesela bunu 8-9 tane açarsak oyun otomatik olarak sizi banlıyor. Ama siz gene de oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Mesela şimdi girelim oyunumuza. Bakın izin ver diyoruz. Oyunumuz açılıyor. Bakın solda bu arkadaşlar, şu soldaki şey hile. Bakın oyuncunun şeyi diyor. Bunu saklaya basıyoruz. Bir dakika, sakla olmadı mı?
Onu kapata basacaktık galiba. Pardon, bir dakika. Hemen girelim oyunumuza. Bakın hile geldi. Biz şöyle online'a direkt basalım, ne olur ne olmaz. İsmimizi bize isim istiyor. Şöyle sallayalım ya şöyle. Şimdi hiç uğraşamam. Şimdi bakın. Odaya girdik. Buradan player speed, yani oyuncunun hızı diyor. Bunu fullledik. Cost player speed, bunu bilmiyorum ama açtım. Bakın. Bütün hayvanları alabiliyoruz. Bütün şeyleri alıyoruz. Neydi o? Şapkalar. Bütün şapkaları alıyoruz. Sonra işte böyle bir sürü var. Hepsini açtık şu anda, bakın. Hıza bakın. Çok aşırı hızlı. Fişek gibiyiz. Bakın. Görüyor musun? Yani bütün ortayı bir saniyede dolaşırım ben şu anda. Şuna bakın ya. Şu an insanlar diyor ki bu ne yapıyor acaba? Hile mi bu? Hepsi şu an öyle diyor. Neyse, şurada bir şey yapalım. Bakalım kim? Impostor. Bakın burada diyor ki o kırmızı tuşa basamazlar diyor. Bunu açtım. Bir sürü şeyler var öyle. Böyle bir sürü şeyler var. Mesela şunları da açalım. Sabotaj. Bakın şu an ban yedik mesela. Çok açtığım için ban yedim. Arkadaşlar, videomuz bu kadar da videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın çünkü büyümek istiyorum. Arkadaşlar, görüşmek üzere.